Se- sevgili öğrenciler, tork ve denge ile ilgili bir soru daha çözeceğim. Hazır mıyız? Önce sorumuzu, önce sorumuza bir bakalım. Düzgün türdeş yirmi Newton ağırlıklı çubuk dengede olduğuna göre çubuğu dengede tutan ipteki gerilme kuvveti kaç Newton'dur? Soruyu çözmek için şöyle yapalım diyorum. Çubuğumuz düzgün türdeş olduğuna göre çubuğun ağırlığını ortadan almak yerine alabiliriz de iki uca eşit olarak paylaştıralım. Çubuğun ağırlığı ne kadarmış? Bakın yirmi Newton. yirmi Newton olduğuna göre çubuğun ağırlığını yarısını on Newton'unu buraya, çubuğun ağırlığını yirminin yarısı on Newton'u da buraya yazıyorum. Sonra diyorum ki tam şu noktaya göre dönme noktası, tam bu noktaya göre tork alalım. Anlamadığımız yerde <clears throat> canlı sohbetten soru sorabilirsiniz. Şimdi şuraya göre tork alırsak bunun torku yok. Peki bunun torku şöyle yapalım. Bakın şurayı tutuyorum. Bu bunu ne yapıyor? Aşağı doğru şöyle çekiyor. Böyle çektiğine göre döndürme yönü bu tarafa. Diyelim ki bu artı yön olsun. Peki gelelim diğerine. İpe bakalım. İp de bunu ne yapıyor şu noktaya göre? Şöyle yukarıya doğru, bunu böyle yukarıya doğru ne yapıyor? Çekiyor. Buna da ne diyelim? Eksi yön diyelim. Ne olması gerekiyor sistem dengede olduğuna göre? Sağ tarafa döndürenlerin torku sol tarafa döndürenlerin torkuna eşit olmalı ki dengede kalsın. Bir de geliyorum. Hiç uzunluk vermemiş ama açı vermiş kaç? doksan, otuz yedi. otuz yedi dediği için şuraya e, şu otuz yedi dediği için şu açı kaç olacak? elli üç olacak. Şu açı kaç olacak? otuz yedi olacak. otuz yedi olduğundan dolayı otuz yedinin karşısını şuraya üçte, şuraya da beşte, şuraya da dört veriyorum. üç, dört, beş üçgeni. Bakın lütfen, torku alırken nasıl yapıyorduk? Tork ya dik kuvvet çarpı uzaklık ya da kuvvet çarpı dik uzaklık. İkisinden biri. Ben dik uzaklık alarak çözme taraftarıyım. Şimdi getiriyorum. Eksi yönde, artı yönde oluşan torkların toplamı eksi yönde döndürenlerin torklarına eşit olacaksa. Artı yönde çeviriyorum. Kaç? on. Çarpı onun O'ya olan uzaklığı. Bakın bunun buraya olan uzaklığı, dik uzaklığı. Ne kadar? üç D eşittir. T'nin O'ya olan dik uzaklığı. Dik uzaklık neresi? O da bakın şurası. Kaç? beş D. Önce T'yi yazalım. T çarpı beş D. Her tarafı beşe bölüyorum. D'lere bölüyorum. T buradan kaç çıkıyor? altı Newton çıkıyor. altı Newton çıkıyor. Bu kadar. Sağa çevirenler sola çevirin. Kuvveti bileşenlerine ayırsaydık, biraz bunu böyle bileşenlerine ayırsaydık ya da böyle bileşenlerine ayırsaydık olur muydu? Olurdu ama dik uzaklığı alarak çözmek daha kolay. Başka bir soruda görüşmek üzere.